Şöyle yapınca nasıl oluyor acaba? Görüyor mu görmüyor mu kendimi bilmiyorum. Çünkü kamera dönmüyor. Dönüyor mu? Nere?
Seni çekiyor.
Ha iyi tamam. Olmazsa böyle yapalım diyorum. Kamerayı döndürmeyi öğrenemedik, bulamadık da. Kayıt esnasında.
Telefonun
Birazcık şöyle çevreyi göstereyim. Ay. Burası Manavgat. Pazartesi pazarının kurulduğu yer. Ay. Her yer kapalı. Her yer kapalı. Her yer kapalı. Of. Kapalı pazar yeri burası da. Ah. Bizim karşıdaki bakkala bakalım olmazsa. Ay. Market kapalıydı. Kedilere bir şeyler alalım dedik de yemeleri için maalesef yoktu. Nereden çıkacağız ki?
Şurada yer var.
Nerede? Şurada. Şuradan geçelim. Bu kenarları da hep şeyler geçirdiler pazar yeri kurulduğu için. Şuradan nerede? Otların içinden geçeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şu an nasıl çekiyorum ondan da haberim yok. <laughs> Kamerayla çekmiyoruz. Telefonun kamerasıyla çekiyoruz. Ayrı bir kameramız maalesef yok. İnşallah o da bir gün olacak. Şöyle göstereyim burayı. Burası da Burası ne abla? Kapalı çarşı, turist çarşısı, pazarı. Neydi ki buraya? Kapalı çarşı. Manavgat'ın kapalı çarşısı. Turist cennetiydi. Ama maalesef ki geçen yaz, kış açılmadı bile dükkanlar, öyle söyleyeyim. Antalya Manavgat'ta sezon maalesef açılamadı. Otellerin zaten yarısı kapalı halen. Yarısından fazlası da kapalı. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. <coughs> Hepimiz çok zorluk çekiyoruz bu dönemde. Ramazan boyunca bizim dükkanımız da tabii ki kapalıydı. Çok büyük zorluklar yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Nasıl toparlayacağız onu da bilmiyoruz. Bütün esnafların olduğu gibi.
Yarın yasaklar bitiyor ya. Esnaf yarın için hazırlık yapıyor. Dükkanlarını temizliyor.
Evet. Aynı bizim gibi herkes camını, cam mekanını yıkıyorlar, temizliyorlar, temizlik yapıyorlar.
Kamışlar.
Çünkü 17 gündür, 18 gündür maalesef ki Battı, her taraf berbat yani. Sabah biz geldik, camları falan ancak temizledik. Şimdi kedilerimizin olduğu bölümü temizleyeceğiz. Orayı da artık yetişemiyoruz. Çok yorulduk. Çok karnımız acıktı çünkü kahvaltı da yapmadan gelmiştik. Hemen işimizi bitirelim diye abim, ben, ablam, oğlum da geldi. Onunla beraber yaptık hep beraber. Bizim camlar da biraz büyük büyük. Bayağı zorlandık ama camları hallettik. Evet. Şöyle biraz da çevreyi gösterelim. Ay nefes nefese kaldım. Eskiden hava bedavaydı. Şimdi maskeyle beraber hava 1 lira. <laughs> Öyle ama <laughs> 1 liralık maske takıyoruz. O olmazsa yakalandığımız yerde 3000 küsür küsüratını hatırlamıyorum. Para cezası. Maalesef ki öyle bir durumdayız. Hava da bedava değil artık. Yoruldum. Şurada gözüken dükkan bizim dükkanımız. Biz ne iş mi yapıyoruz? Biz organizasyon, süs eşyaları, ham madde, kişisel ürünler. Aman Allah'ım abla.
Haydi.
Kızım. Müezza. Evet yavrum. Tamam emzir anneciğim, emzir. Anahtar sendeydi abla.
Yo.
Ha bendeydi. Müezza emseler diye kızım. Tatlım. Tatlım. Oo. Kuzum dur bakalım bakkaldan bir şeyler var mı? Tamam kızım. Bu arayı ne yapmışlar acaba? Nereden çıkmış bunlar? Bir bakalım. Nereden çıktı kızım bebekler? Burası düzgün duruyor. Müezza. Müezzacığım. Tamam dur bakkaldan ben sana bakayım bir şeyler. Arkadaşlar burada kaydı durduruyorum. Önce kedicimizi bir besleyelim. Görüşürüz.